8 çarpı 50. 8 çarpı 5 40 ise 8 çarpı 50 de oradan da bir sıfır eklersek 400. Evet. Oh, sonunda bunu da yaptım ya. Ben bayağı bir çözdüm. Öğretmenlerimiz çok mutlu olacak ya. Hiç bana kızmayacaklar. Oh, ben çok mutluyum. Hadi şu sayfaları da yapayım da. Daha çok var ya. Ama yapacağım. Hatta olduğu kadar sabaha kadar uyanık kalıp yapacağım ben bunları. Uyanık kalıp sabaha kadar yapacağım ben bunları. Hadi devam edelim. Şuradan devam edelim. Evet.
Oğlum, sen hala ders mi yapıyorsun?
Evet babacığım, ders yapıyorum. Ne oldu ki?
Oğlum sen okuldan geldiğinden beri ders yapıyorsun. Akşam oldu akşam. Artık bence bir yatmalısın ya. Yat bence artık.
Ama babacığım, ben şimdi bunları yapmazsam öğretmenlerimiz bana çok kızar ve ileride hiçbir iş bulamam kendime. Ben hatta sabaha kadar uyanık kalıp bunları bitireceğim. Sen git yat, sen beni bırak. Ben bunları çözeceğim.
Oğlum, sen kafayı mı yedin? Ne sabaha kadar kalıp ders çalışması? Oğlum sen daha küçüksün lan. Tamam sana dersini çalış diyoruz da kendini de hasta et demiyoruz yani. Sen şimdi sabaha kadar kalacaksın, hasta olacaksın. O zaman gidip bunları gösteremeyeceksin. Yani hiçbir şey değişmeyecek.
Ya baba, ben küçüksem de küçüğüm. Hem ben küçükken derse başlamam lazım ki ileride büyüyünce dersi bırakmayayım da bir iş bulayım kendime. Ben böyle planladım ve yapacağım. Ben uyanık kalacağım bu akşam. Bunları bitireceğim ben. Dedim zaten sana, bunları bitireceğim.
Oğlum belli oldu. Senin planlaman yanlış. Hay Allah'ım. Oğlum gel bari biraz bizle vakit geçir. Bu ne ya böyle sürekli ders çalışıyorsun sen?
Hayır baba. Şimdi sizle vakit geçirirsem bile ben bunları çözemem. O yüzden de sabaha kadar zaten uyanık kalacağım. Benim bunları bitirmem lazım. Her türlü bu akşam bunlar bitecek. Sabaha kadar olduysa ben bunları bitireceğim ya. Bana ne? Ben kafaya koydum. Bu kaç sayfa bitecek bugün. Ben söyleyeyim. Bu akşam bitireceğim ben bunları. Yapayım. Evet. Bu soru zor ya. Nasıl yapacağım ben bunu?
Oğlum sen baya baya şu anda asosyal olmaya başladın. Hiç sosyalleşmiyorsun ya. Asosyalsin şu an bildiğin.
Hayır baba, hiç de bile. Ben şu anda asosyal değilim. Hem asosyal dediğin kişi kim biliyor musun? Bilgisayarın başında kalkmayıp hiç sosyalleşmeyen biridir.
Oğlum ne fark ediyor? Ha bilgisayarın başında ol, he ders çalış. İkisi de aynı. Sonuçta sosyalleşmiyorsun hiç. Asosyalsin şu anda. Gel vakit geçir ya bizde biraz. Ya da yat uyu. Bir şey yap.
Hayır baba ya. Ben bunları çözeceğim dediysem çözeceğim. Hadi git başımdan ya, ben bunları çözeceğim.
Allah'ım ya Rabbim ya. Benim çocuğum niye böyle? Niye diğerleri gibi normal değil benim çocuğum ya?
Baba ben dışarı çıkacağım da izin veriyor mu?
Oğlum sen dışarı çıkmadan önce seni bir psikoloğa götürmemiz lazım.
Baba niye ki?
Oğlum çünkü sen beynini kaybetmişsin.
Yo baba, kaybetmedim. O nereden çıktı?
Lan oğlum akşam akşam kim dışarıya çıkar? Sen kafayı mı yedin?
Vallahi ben çıkarım baba, sen izin verirsen.
Ha ben de yani senin gibi o kadar çok salağım ki sana izin vereceğim öyle mi?
Baba ya sen benim babamsın. Niye böyle konuşuyorsun ki benimle akşam akşam?
Oğlum sen niye akşam akşam mal mal şeyler peşindesin? Akşam akşam dışarı çıkacağım diyorsun ya. Niye?
Ha baba, ben de biraz çıkayım akşam akşam gezeyim diye demiştim ama.
Akşam akşam gezecekmiş. Yok oğlum öyle çıkamazsın. Geç oldu saat.
Uf baba, hiçbir zaman çıkamıyorum zaten.
He, hiçbir zaman çıkamıyorsun, akşam akşam çıkacaksın öyle mi?
Evet baba, akşam çıkacağım.
Lan hiçbir yere çıkamazsın dedim. Defol git gözümün önünden.
Uf tamam baba ya, çıkmıyorum dışarıya falan.
Şuna bak ya, akşam akşam dışarı çıkacakmış. Allah.
Lan vur lan. Lan vur. Ha şuradan vur vur. Vur vur vur, aferin aferin, vur vur. Hadi be, çok az kalmıştı kanka. Ölüyordu.
Lan oğlum ne zaman gelip baksam sana bir bilgisayar başındasın. Kalk artık şu bilgisayardan ya. Ömrün geçti. Hep bu bilgisayar sana niye alındı? Derslerinde başarılı ol, derslerinde çalış diye alındı. Öyle hemen oyun oyna diye alınmadı değil mi?
Ya baba ben her şeyimi bitirdim. Ödevlerimi yaptım. Derslerimi tekrar ettim. Biraz da oyun oynayayım dedim. Ne var bunda?
Hım, çalıştın demek. Tamam yarın notların gelince o zaman göreceğim ben.
Tamam baba ya, görün notlarımı. Zaten hepsi yüksek olacak.
Ha, gerçi senin notlarını görmeye de gerek yok. Çünkü seni sanayiye vereceğiz.
Ne sanayisi baba? Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Ben okumak istiyorum ya.
Yok oğlum, gideceksin. O iş bitti artık. Ne zaman senin odana gelsem bir bilgisayar başındasın ya.
Yok baba yok, o nereden çıktı? Tabii ki çalışıyorum ya derslerime ama sen girmiyorsun hiç odaya ders çalışırken.
Ben mi hiç sen ders çalışırken odana girmiyorum? Yoksa sen mi hiç ders çalışmıyorsun? Bir düşün istersen. Hayır oğlum bak. Gideceksin dediysem gideceksin. Sanayiye gidiyorsun. Bitti artık.
Baba dur ne olur dur ya. Tamam çalışacağım ne olur dur dur. Gönderme.
Yok oğlum yok artık duramam. Bitti. Sanayiye gidiyorsun. Hem de yarın gidiyorsun ha. Yarın hazırlan, sanayiye gidiyoruz artık.
Ne? Bir de yarın mı?
Hatay, hazırla şu oğlunu. Yarın sanayiye götüreceğim.
<laughs> Ya bir de anneme söyle. <laughs>